Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi dokuz kutu biriktirdik. Onları açacağız. <clears throat> Sesim çıktı bugün. Şaka yaptım. Onları açacağız. on gün on yedi saat kalmış. Yani bu bizim için çok iyi bir şey demek arkadaşlar. Brawl Pass alacağız çünkü gelecek şey, gelecek sezon şuraya kadar gelebilirsek arkadaşlar. Bizim abimle şuraya kadar gelince oluyor. Tam şuraya altmış ikiye kadar gelirsek sezonu alacağız. Acaba hangi karakteri alacağız? Çok merak ediyorum.
Ben de.
Arkadaşlar hangi karakteri alacağız?
Ama daha güncelleme vermedi ya, bakalım.
Çok merak ediyoruz. Onun için e, haberdar olmanız için abone olup like atıp bildirimleri açacaksınız.
Aynen. Hadi artık aç istersen kutularını.
Dur açacağım arkadaşlar. Size bir görev biriktirdim. Onu açacağız. Onu yapacağız, sonra açacağız. Bakın arkadaşlar. Şöyle dört şöyle dört beş olunca şey yıldız puanı veriyor. Ben arkadaşlar oradan bir oynayacağım. Bir ile yargıcılığım da var arkadaşlar. Şimdi şey demeyeyim. Öyle güzel demeyeyim de yine de güzel yendim. Evet, o, o videoda video sonu açtıktan sonra göstereceğim arkadaşlar. O şu muydu ya? Aynen, Anti Oni ile ben çok iyi oynadım arkadaşlar. O videoyu da sonra bu bitince, yani kutuyu açtıktan sonra göstereceğim. Abimle abim istedi, gurur duydu benden. <laughs> Evet arkadaşlar. İşte böyle. Ee, şimdi arkadaşlar bir kutum daha olmuyor. Abim on kutu biriktirdi. Ben dokuz kutu biriktirmiş olacağım ama yine de biriktirdik biz arkadaşlar. O yüzden gol yedik. Arkadaşlar.
Ya bu maç oyunu eğer yapamazsın, yapamazsın aç yani.
Ya açacağım direkt ben ya. Arkadaşlar abim kanalda abone olup like atmayı unutmayınız.
Bu arada arkadaşlar Galatasaraylı olanlar için Muslera geri döndü.
W P'den alalım alalım.
Legend is back.
O ne demek?
Yani efsane geri döndü.
Legend is back.
Aynen öyle.
Efsane geri döndü arkadaşlar. Dünkü maçı izleyenler, izlemeyenler izleyebilir YouTube'dan.
Kaldığı yerden kurtarışlarına devam etti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaldığı yerden kurtarışın devam etti ve alt. Ay, ben skor söylemeyeyim arkadaşlar. Söylersem heyecan.
Hayır, söyleyebilirsin. altı bir bitti.
altı bir. Bir gol yedik. Onu da Muslera sakat olduğundan biraz şey yeni yeni iyileştiğinden arkadaşlar.
Hayır, o her kaleci gol yiyor. Her kaleci gol yiyor. Her kaleci gol yiyor oğlum.
Evet, Erkalci gol yiyor da bizimki yemezdi. Yeni iyileştiğinden dolayı da olabilir arkadaşlar.
Kral. Arkadaşlar öyle bir sevindim ki kalede Muslera'yı görünce.
Evet arkadaşlar, biz çok sevindik. on videosunda atamadık, özür dilerim. altı gol attı. Emrah Baba attı, benim adamım.
Sonra Babel, Babel attı, Sekidika attı, Figül attı.
Babel, Sekidika. Babel dedim pardon. Babel atma.
Babel attı, attı uzaktan.
Babel atmadı. Belhanda attı.
Uzaktan attı ya.
Belhanda attı.
Ha, doğru arkadaşlar.
Belhanda Donk. Bir dakika sırasıyla. Dakika sekizde Emre Akbaba, on yedide Feghouli, kırk beş artı birde Ryan Donk. Ee, sonra
Onlar tuş attı.
onlar da aynen kırk sekizde tuş attı.
Tuşu. Evet. Arkadaşlar.
Bir de bizde sonra ee, kim attı ya? Ha, kendi kalesine attı bir tane Berk Muhammed.
E, Muhammed.
Sonra
Ne Mert Muhammed abi? Sadece Muhammed'miş.
ha Muhammed Özer pardon. Muhammed Özer attı.
Kendi kalesine.
Kendi kalesine bir de
Geçen maçta atmış arkadaşlar o kendi kalesine. Çok atıyormuş. Yani arkadaşlar. Sonra bir de şey attı bizden.
Belhanda.
Belhanda ve Sekidika arkadaşlar.
Sekidika. Hadi aç artık aç.
Ben kutularımı açacağım da. Abi çok bir şey unuttuk. Bir şey unuttuk.
Kodelandi.
Kodelandi. Arkadaşlar biz lollipoplarımızı yedik yanlışlıkla arkadaşlar, dayanamayıp. O yüzden şey Leon taktiğini uygulayamadık. Keşke yemeseydik ya. Arkadaşlar bu arada Landi Çin'miş. Çin'deymiş. Onu da söyleyeyim diyeceğim.
Hadi hadi hızlı ol.
Hadi başlıyorum. Abi inşallah karakter çıkar. Lu çıksın. Ay Lu dedim arkadaşlar. Bir Colette.
Bas bakalım. Yani karakter çıksın da.
Oh!
elli.
Arkadaşlar gelmedi gelmedi ya.
Parlamadı, parlamadı.
Gelmedi arkadaşlar. Ben gelmesini istiyorum. Hadi bak dokuz kutu biriktirdik. elli üç.
Gelmedi.
Gelmedi yanma abi. Bana kutu bana ee, gelmedi.
yetmiş yedi. Gelmedi.
Oo, artı iki yüz geldi.
Gelmedi.
O da güzeldir arkadaşlar. Daha karakterden daha güzel değildi. kırk yazdı, kırk yazdı, kırk yazdı, kırk yazdı. Arkadaşlar bir şey çıkabilir arkadaşlar, bir şey çıkabilir.
Oo, kırk yazmış.
Geldi geldi arkadaşlar geldi.
Geliyor.
Arkadaşlar bakın bakın.
Bir dakika gel yazma yazma.
Arkadaşlar bir şey geliyor. Arkadaşlar. Oh, üç, iki, bir.
Arkadaşlar geliyor geliyor arkadaşlar. İnşallah karakter. Bas.
Oo, Mortis, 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 kocaman Mortis, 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 benim Mortis, abi Mortis, Mortis,
Mortigen Striker. Mortigen Striker.
altmış altı, Monty. Arkadaşlar benim daha yıldız güçlerim tam değil.
Az önce az önce konuştun.
Arkadaşlar az önce video dışında ben dedim abi görevlerim görevlerimi yapmak için Mortis lazım dedim arkadaşlar. Biliyorsunuz savaş topunda çok iyi Mortis. Görevlerimi yapmak için Mortis lazım dedim ama verilmediğinden gelmedi arkadaşlar.
Ben de dokuz açayım ben.
Ama ben Mortis çıkardım şimdi. Mortis çıkardım. altmış sekiz gelmedi. Bence bir şey gelmez artık diyeceğim de inşallah gelir.
kırk bir gelebilir arkadaşlar, gelebilir.
kırk bir.
Gelmedi ya.
Gelmedi.
Abim Brock'un yıldız gücünü de ver bari de ben onu kaç zamandır beri bekliyorum.
Gelmedi.
Brock'un alevli yıldız gücünü çok bekledim ben.
otuz üç
Yine geldi. Yine geldi arkadaşlar. Şöyle.
Bir dakika. Bas oğlum. Hayır, çevirme çevirme.
Byron, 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 ama pasta.
Motastar.
Pasta
Motastar.
Tamam tamam tamam, gel bir tane daha var abi.
Motastar. Motastar.
Deliriyoruz bugün, deliriyoruz.
Deliriyoruz. Motastar.
Ters al bizim o stars olmaz olmazsa. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Hayır, bir daha değil.
Bir daha. Vay ya, tamam tamam. Arkadaşlar ben ay, ay, dur dur.
Oldu. Bir dakika. Bir dakika. Byron, Byron abi, Byron'ı ben çok istiyorum.
Abi ben karakter beklemiyordum. Byron çıktı. Bunun da çıkması iyi oldu bence. Ben karakter beklemiyordum.
Hayır ya. Nerede o Byron abi?
Uçurdum.
Byron bana ver bana.
<laughs> Nasıl verilecek?
Ya Byron, ben de oynayacağım ya. Byron.
Oynarsın abi. Ay şuna bakın. Arkadaşlar ben bakın iki bakın ben ay konuşamıyorum.
Öpücük.
<laughs> İki.
<laughs> Motastar. Almazsan evini basacağız.
Evet. Olmaz. Arkadaşlar bana bakın. Ben Mortis'i hiç beklemiyordum. Bir de Byron'ı beklemiyordum. Ama ben yıldız gücü bekliyordum. En az üç tane yıldız gücü çıkar diyordum ben ve iki karakter bir yıldız gücü çıktı. Ben Byron oynayacağım.
Tamam hadi.
<laughs> Arkadaşlar bir Byron oynayabilir miyim lütfen?
Videoyu kapat da ben oynayayım. Hayır bekle.
Abi bir Byron oynayayım. Sonra video dışını da oynatacağım.
Tamam hadi.
Ki, ana hayır, yanlış girdim ya.
Tamam videoyu kapat abi.
Abi ben burada videoyu kapatıyorum.
Oğlum.
Bay bay.
Aynen. Hadi.